İttisa'ul muvaceheti fi İdlib'e beynel ceyşeyni Türkiye ve Suri. İdlib'de Türk ve Suriye orduları arasındaki karşı karşıya gelme genişliyor. Buradaki muvacehe karşı karşıya gelme, yüz yüze gelme demek. Burada bir de buna baktım sözlüğe musarea diyor. Yani sıra, işte çatışma diyebiliriz. Bu karşı karşıya gelmeyi biz Türkçe'de nasıl ifade edeceğiz düşündüm. Yani İdlib'de Türk ve Suriye ordularının karşılaşması, yüz yüze gelmesi diyebiliriz. Yüz yüze gelişi artıyor yani çoğalıyor. İttesi'a genişledi demek, genişlemesi. Üst başlık Ankara tettasıl bi Washington. İttasale bi Ankara Washington'la bağlantı kuruyor ve Brüksel ile ve tüheddidu Avrupa billaciin ve Avrupa'yı mülteciler ile tehdit ediyor. İhtedemetil muvacehatu beynel ceyşeyni Türkiye ve Suriye İthre garatin ceviyetin şennetha Dimaşku. İhtedeme iştedde demektir. İştedde. Evet, tamamdır. İştedde. Bir de şurada diyor ki sara harren, yani sıcak oldu. Yani ısındı, ısındı. Yani şiddetlendi, ısındı. Burada muvacihat var yine. Karşılaşması. Türk ve Suriye ordularının karşı karşıya gelmesi şiddetlendi diyor burada. İhtedemet. İthra ardından demek. İthra garatin ceviyetin hava saldırılarının ardından şenneta Dimaşk, Dimaş'ın yaptığı şenne. Şenne saldırı yaptı mesela. Şenne harben, şenne garaten, şenne hücumen gibi kullanılır. Mesela ems dün akşam ala beldati rifi İdlib, İdlib kırsalındaki bölgelere şenne ala, şenne ala üzerine yaptı yani. Eddet ila maktel aşaratil cunudil etrak. Onlarca Türk askerinin ölümüne yol açan edda ila maktel gatelenin mastarı ölümüne yol açan fîmâ raddel ceyş Türkiye öte yandan Türk ordusu cevap verdi. Radde cevap verdi. Bu fîmâ buna yorken de diyebiliriz ya da öte yandan da diyebiliriz.
Bu arada da diyoruz, bu arada Türk ordusu cevap verir. Bir kasfin bombalamayla mevaki'en nizam, rejime ait bölgeleri, mevaki mevki'in çoğulu, rejime ait bölgeleri nerede? Şimale Suriye, bir dakika, Şemale Suriye, evet, Şemale Suriye, Kuzey Suriye'deki. Ve ba'del garati, saldırılardan sonra, garatun çoğulu garat. Teraeser Reis Recep Tayyip Erdoğan içtima'an emniyen tarihen. Başkan Erdoğan olağanüstü tarih, olağanüstü güvenlik toplantısına teraese başkanlık etti. Tefeül babından teraese. Fi vaktin müteahhirin mesa ems, dün akşam geç vakitte müteahhir geç. Şareke fihi veziru difa vel hariciye. Savunma ve Dışişleri Bakanı'nın, Reis-i Erkanil Ceyş, Genelkurmay Başkanı'nın ve Gadetül Kuvvatil Müselleha ve silahlı kuvvetlerin komutanlarının, gade komutanlarının ve Reisül Muhaberat MİT Müsteşarı'nın katıldığı, hepsi bunların sıfat şeye, içtima'ana sıfat yani nekreden sonra gelen cümleler. Katıldığı diyor. Evet. Ve behathu görüştüler hilalehu o toplantı sırasında el hutuvatil mürtekabe radden ala hecematin nizam. Rejimin hücumlarına, saldırına karşı cevap olarak, evet, cevap olarak mürtekap yani beklenilen adımlar görüşüldü. Burada behate görüştü demek. Görüştüler. Hilalında o toplantı sırasında, evet, rejimin saldırılarına karşı cevap olarak beklenilen adımları görüştüler. Ve daimihi ve onun destekçilerine karşı. Daim destekçi, burada nizam diyor yani rejimin destekçilerine karşı. Ala nikatil murakabeti Türkiye'ti, Türk gözlem noktalarının üzerine. Hecemat ne üzerine hecemat? Türk gözlem noktalarına karşı yapılan hücumlara cevap olarak. Vifka mesadir Türkiye. Vifka mesadire Türkiye'tin Türk kaynaklarına göre, vifka göre demektir. Vettasale vezirul hariciyeti Mevlüt Çavuşoğlu bis sekreteril am li hilfin NATO li bahsi tatavvurati fi İdlib. İttasale bi ile kullanılıyor. Şurada o bi.
Dışişleri Bakanı Brüksel ile, pardon bir sekreteri, genel sekreteriyle lihilfin NATO. Hilf koalisyon demek. Koalisyon. NATO pakt yani NATO paktının genel sekreteri Jens işte Stoltenberg ile görüşmüş. Niçin görüştü? Libahsi tatavvurati fi İdlib. İdlib'deki gelişmeleri ele almak için, bahs ele almak, görüşmek için. İttasale bir bağlantı kurdu yani telefonla görüştü. Kema ecra vezirü difa'i Türki Hulusi Akar ittisalen mümatilen binazirihil emriki Mark Esper. Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın mevkidaşı, nazire mevkidaş diyoruz. Amerikalı mevkidaşı Mark Esper ile benzer bir görüşme yaptığı gibi, yani telefon görüşmesi yaptığı gibi, mümasil benzer ittisal, telefon görüşmesi mümasil benzer demek. Benzer bir görüşme yaptığı gibi diyor. <clears throat> Kema yani kema ecra yaptığı gibi Savunma Bakanı'nın ittisalen ecra ittisalen ecra fiil ittisalen mef'ulün bih mümasil sıfatı bi ittisale bi burada. Evet, nazir mevkidaş demek. Tetarraga ilel evza'i fi İdlib. Tetarraga da ele aldı demek. Ele aldı. İdlib'deki vad' durumları ele alan. Şimdi ittisalen tetarraga demek yani burası tetarraga da ittisalin sıfatı oldu. Evda vad'ın çoğulu ve galet mesadiru innel ve galet mesadirun innel canibet Türkiye heddede bi fethil hududi emamel laciine ila Avrupa. Kaynaklar, mastarın çoğulu mesadir, bazı kaynaklar, mesadiru, bazı kaynaklar nekire olduğu için Türk tarafının, canip burada taraf, mültecilerin Avrupa'ya gidişi önündeki sınırları açmakla tehdit ettiğini ne yaptı? Bazı kaynaklar söyledi. Heddede tehdit etti bir fethil hudud, sınırları açmak İmam-ı Lacin mültecilerin önüne Avrupa'ya doğru. Ve tezarabetil enba'u havle adedil gatla beynel cunudil etraki. Tezarebe farklı oldu demek yani farklı farklı oldu. Haberler enba, nebe çoğulu enba. Türk askerlerinin şehit sayısı, katla ölüler demek yani sayısı hakkında, havle hakkında haberler değişik farklılık gösterdi diyor. Farklılık gösterdi. Fefîmâ eşâretil mesâdirü Türkiye ilâ maktel tis'ate cunudin Burada fima iken demek mesela. Türk kaynakları 9 askerin öldüğüne işaret ederken, işare ila işaret ederken ekkedel marsadı Suriyeli hukukul insan maktele erbaatin ve thelâtin. Suriye İnsan Hakları Marsat Gözlemevi. El Marsadı Suriye li hukukul insan. Marsat gözlemevi, Rasada'dan mekan ismi. İnsan Hakları Gözlemevi 34 askerin öldüğünü ifade etti Ekke'de. Burada Ekke'de ifade etti demek. Ve galil Marsat inne fesailel muarazeti Suriyetil müselleha el med'ume min Türkiye. O gözlemevi demiş ki Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Türkiye tarafından med'ume desteklenen silahlı Suriyeli muaraza, muhalefet grupları, fasiletün çoğulu fesaili gruplar demek. Suriye muhalif grupları, silahlı grupları Türkiye tarafından desteklenen İstiadet emsi bis es-saytarat ala beldeti Serakib fi rifi İdlib el cenubi ve iddete beldatin uhra. İstiadet geri aldı demek. Ems dün. İstiadet saytarate ala yani hakimiyeti geri aldı. Saytara ala egemenlik, hakimiyet yani. Ala beldeti Serakib, Serakib ilçesindeki hakimiyeti İdlib, Güney İdlib kırsalında. Ve iddete beldatin uhra ve diğer birçok ilçeleri, bölgeleri, beldat. Ma esheme fi fekkil hisari an thelâthe nikati murakabetin Türkiyetin. Şimdi işte bu Es-Saytara'nın, bu da ismi mevsulü oluyor. Ne olmuş, ne yapmış o saytara peki? Ma esheme pay sahibi olan saytara, egemenlik yani hakimiyet. Hangi konuda? Fi fekkil hisar, kuşatmanın yarılması, çözülmesi, fek yarılması. Hisar an thelâthe nikat murakabe Türkiye. Üç tane Türk gözlem noktası, murakabe gözlem demek. Noktasındaki neydi? Kuşatmanın yarılmasında pay sahibi olan egemenliği ele geçirmişler. Muşiran ila enne kuvvatil muarada, bu işaret ederek, bunu işaret eden yine bu marsat diyor. Muhalefet güçlerinin, muaraza muhalefet demek, faradat saytarataha eydan fi kariyetey Evet, Terbene diyor. Garbel Medine ve Şabur fi cenubihel garbi. Evet, şehrin batısındaki Terbene köyü ile güneybatısındaki Şabur köylerine de faraza saytarataha egemenliğini kabul ettirdi yani. Kabul ettirdiğini ifade etmiş, işaret etmiş bu marsat. Bu muşiran bu marsadın hali oluyor yani. İşaret ederek ila. Evet. Peki liyenfekke bizalike el hisaru an thelâthi nikatin Türkiyetin şemali ve garbi ve cenubi serakib ma'a sa'i tilkel kuvvati li fekkil hisar anin nikatir rabi'ati şarkal Medine. Evet. Peki bunu niçin yapmışlar? Liyenfekke çözülmesi için, yani ortadan çözülmesi için bizalike böylece kuşatmanın, hisarın 3 Türk gözlem noktasından neredeki şemale ve garbe ve cenube Serakib, Serakib ilçesinin kuzey, batı ve güneyinde 3 tane gözlem noktasındaki kuşatmanın çözülmesi için yapılmış bunlar. Me'a sa'i tilkel guvat, bu güçler çalışarak, çalışmasıyla beraber, yani sa'i çalışmak demek. Lifekkil hisar, kuşatmanın yarılması için anin nuktatir rabiati şarkal Medine, yani İdlib şehrinin doğusundaki dördüncü gözlem noktasından da kuşatmayı yarmaya çalışmalarıyla beraber onu da yapmışlar yani. Ve nefet mesadiru askeriyetun Türkiye'tun iddiaatin tedaveletha vesailül i'lam havle itlaq kuvatin Türkiye'tin ennara ala mukatilatin Rusiyetin fi semai muhafazati İdlib. Nefet yalanladı demek. Nefyetti, yalanladı. Bazı Türk askeri kaynaklar iddialarını tedavele dolaşıma sokulan yani ya da yayan sosyal medyanın yaydığı, tedavüle soktuğu, yaydığı, tedavül vesaire yani Türk güçlerinin ateş açması iddiasını, itlakın nar, ateş açması ala, etlakı ala oluyor. Rus savaş uçaklarına karşı İdlib ilin semasında, gökyüzünde. Muhafaza il demek yani. Fil vakti zatihi aynı zamanda ekkedel canibi Türkiyyu lil vefti rusiyyül mevcudi fil asimeti Ankara zarurete irsai vakfi itlakın nar fi İdlib bi esra'i vaktin mümkinin. Aynı zamanda Ekke'de vurguladı Türk tarafı lil vefti Rusi, Rus heyetine el mevcudu fil asimeti Ankara, başkent Ankara'da bulunan Ersa yursi irsaen şeymiş arkadaşlar, evgafe durdurmak yani. Evgafeymiş. Normalde demirlemek. Geminin demirlemesi. Bismillahi mecra ve mursaha var. Evgafe durdurulması demek. Yani darurete irsai vakfı itlakın nar, ateşkesin fi İdlib, İdlib'teki ateşkesin en mümkün olan en kısa zamanda bir esre vakti mümkinin vakfı itlakın nar, ateşkesin durdurulması. Allah Allah, bir dakika ya. Ekkede zarurete irsai vakfı itlakın nar. Yani ateşkes demek vakfı itlakın nar. Ateşkesin durdurulması oluyor. O zaman savaş oluyor. Durdurulması zaruretini. Bir dakika, irsaya bir daha bakalım. Erseti raset tevakkafet durdu, durması. Evgafe durdurdu. Ahrace çıkardı. Ersel bennâ'u daimel ekame ve sebete diyor. Ha, yerleştirilmesi oluyor. Peki, tamam. Evet, yani tamam, irsa burada yerleştirmek yani demir, iyice demirlenmesi anlamında. Ateşkesin iyice yerleştirilmesi İdlib'de en kısa zamanda diyor yani. Mümkün olan en kısa vakitte. Bunu Ekke'de vurguladı diyor yani. Türk tarafı. Fil vakti nazati aynı zamanda demek.